Alt sıralar açısından oldukça kritik bir 90 dakika başlamak üzere. Ve ilk düdük geliyor. Maça Hatayspor başladı. Munir Şuya yerden oynadı, topuk pası Mamadou Fall. Ceza sahası dışarı gidiyor. İlk tehlike Mamadou Fall. Eysseric uzun gönderdi Fall'a doğru. Fall dokunuyor. Mamadou Fall dışarı gitti. Savunma arkasına sarktı. Ayağını uzattı. Dışarı gidiyor. İşte bu uzun top. Mamadou Fall ayağının ucuyla dokunuyor ama üstten out'a gitti. Ryan Abit. El Kabi'ye doğru Yasin sekti. Seluis vuruyor. Dışarı gitti. Seluis. Hajradinovic uzun gönderdi. Fall koşuyor. Burak gitti. Kaleci çıktı. Fall dokundu. Boşta kaldı. Fall vuruyor. Dışarı gitti. İnanılmaz. İnanılmaz bir gol kaçtı. Mamadou Fall. Zor olanı yapıyor Mamadou Fall. Müthiş bir fırsat Kasımpaşa için. Top boşta kaldı. Fall yuvarladı. Direğe çarptı, dışarı gitti. Kaan Kanak içeri baktı. Yaptı ortayı. Gelişine sol ayak vuruş Erdem alıyor. VAR odası potansiyel penaltı kontrolü yapıyor. Bu pozisyonda bir elle oynama var mı yok mu? VAR odasından herhangi bir uyarı gelmedi. Oyun tekrar başlıyor. Dudziak topuyla Eysseric. Zeluis'in önünde kaldı. Aradan oynadı. Butchema kaleye baktı. Şimdi sağ kanada Kerim. İçeri baktı o da. Yükseltti. Penaltı beklentisi var. Oyun devam ediyor. Müthiş bir itiraz. Şu anda hakem bekleyin dedi oyunculara. Pozisyon incelenecek. İşte yaşananlar. Maçın hakemi Murat Erdoğan taç atışıyla oyunun yeniden başlamasını istedi. Burak Bekaroğlu. Burak Bekaroğlu El Kabi'ye doğru Yasin. Son anda ayağını uzattı Yasin. Orta saha izledi. Ceza sahası El Kabi vuruyor. Dışarı gitti El Kabi. Kasımpaşa orta sahası. Topu birbirine bıraktı. El Kabi plaseledi, dışarı gitti.
Eyserik'ten o kanada doğru pas. Benuanes aldı. Sokuldu içeri doğru. Sol ayağında. Önünü boşalttı. Benuanes dışarı gidiyor. Çok sert vuruş. Benuanes out'a gitti. Fall son çizgi. Yaptı ortayı. Kafa dışarı gidiyor. Munir Şuya kafayı vurdu, out'a gönderdi. Şimdi sağda Kerim. Baktı içeri, yerden oynadı. Lobjan ise ceza sahası vuruyor. Kaleci dönen top. Tarkan dışarı gitti. Korner. Aldı Eysseric. Gitti Eysseric. Aradan oynadı. Koita dar açıda. Koita yerde kaldı. Hakem hayır diyor. Out. Fode Koita penaltı bekledi. Hakeme baktı. Murat Erdoğan oyunu sürdürdü. Out'u işaret ediyor. Silva hemen kullandı. Yine orta alanda kendisini gösterdi Eysseric. Pasını aktardı. Ahmet aldı. Vuruyor. Direkten döndü. İşte Eysseric. Çok iyi bir pas. Burada şutunu gönderdi ama üst direği geçemiyor. Burak Yılmaz havalandırdı. Silva orada. Atsu kafayı vurdu. Bertu aldı. Bertu bıraktı. Dışarı gidiyor. Bertu'dan pas. Eyüp El Kaabi ayağını uzattı, dışarı gitti. Müthiş bir fırsat. VAR odası potansiyel penaltı kontrolü yapıyor değerli izleyenler. Eyüp El Kaabi topa vururken penaltıyı gerektiren bir müdahale var mı yok mu? Murat Erdoğan oyunun başlamasını istedi. Kolizade. Kolizade yüksek top. Koita aldı. Önünü aldı. Ceza sahası yerde kaldı. Hayır dedi hakem. Neler oldu neler. İşte Fode Koita. Ceza sahasında böyle yerde kaldı. Devam kararı geliyor. Kolizade. Burak aldı. Uzak mesafe Burak. Savunma kapandı. Sonrasında serbest vuruş. Faul düdüğü çalıyor. Hatayspor kullanacak. Ribeiro kaldı topun başında. İşaret geldi. Atsu kaleye doğru ve gol! Christian Atsu! 90+6. Son saniyeler, son anlar. Christian Atsu! Ve Murat Erdoğan 90 dakikayı bitiriyor. Özellikle son bölümü nefes kesen maç. Atakaş Hatayspor'un üstünlüğüyle sonuçlanıyor.